Evet, şekildeki sorumuz gıcık bir soru tipi. Sevilmeyen konulardan, permütasyon, sayma, kombinasyon konularından. Şimdi soruda A'dan B'ye gitmek isteyen bir karınca var. Karıncam var. Evet, karınca A'dan B'ye gitmek istiyor. Kaç farklı yoldan gidebilir diye soruyor. Önce iki boyutlu sorularda bunları nasıl çözdüğümü anlatayım. Daha sonra üç boyutlu bu prizma üzerinden inceleyelim. Mesela örnek olması açısından sizlere önceden çizdim burada. Vakit kaybetmemek için. A'dan B'ye giden bir karınca olsun. Bunu şu şekilde yapıyorum ben. Buraya gelmesi için kullanabileceği tek bir yol var. Bir tek bu yol var. Buraya gelmesi için de kullanabileceği tek bir yol var. Bir tek bu yol. Tabi burada işte şartların sağlanması durumu. Yani sola gitmeyecek, aşağı gitmeyecek. Sadece yukarı ve sağa gideceği durumu inceliyorum. Soru tipini biliyordur zaten öğrenci diye düşünerekten onun detayına çok fazla girmedim. Devam ediyorum. Buraya gitmek için kullanabileceğim yine tek bir yol var. Ama mesela buraya gitmek için burayı kullanabilirim. Yani buradan gelebilirim veya buradan da gelebilirim. O yüzden buraya gitmek için iki yol var diyeceğim. Devam ediyorum. Buraya gitmek için yine bir yol var. Buraya gitmek için yine bir yol var. Burada da bir yol var. Mecbur buradan gelecek. Yani başka bir yerden gelme şansı yok. Ama buraya gelmek için iki yoldan buraya gelmişti. Bir yoldan buraya gelmişti. Buraya gelmek için üç farklı yolu var. Buraya gelmek için dört farklı yol var. Buraya gelmek için beş farklı yol var. Teker teker bunları dolduruyorum. Mesela 3 ve 6. Bir süre sonra hızlanıyorsunuz zaten. Solundaki ve altındaki sayıyı toplayıp yazıyorsunuz. Mantığını kavradıktan sonra. Devam ediyorum. Bir yol var. 4 yol var. 10, 20 ve toplamda 35 yol olmuş oluyor. Ya da bu soruda alternatif olarak daha düzgün matematik yapmak isteyen insanlar, böyle küçük kolay yollar değil de matematik yaparak bulmak isteyen insanlar şu şekilde düşünebilir. Burada yukarı gideceğim, yukarı gideceğim, yukarı gideceğim. Toplamda 3 kere yukarı gideceğim B noktasına ulaşabilmek için. Sağa kaç kere gideceğim? Sağa 1, 2, 3, 4 kere de sağa gideceğim. Dolayısıyla bu bir yol oldu ve bu sıralamalarının değişimiyle oluşacak yolların her biri A'dan B'ye farklı bir yol olacak. Yani burada tekrarlı permütasyon yapacağım. 7 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Buradan 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 çarpı 2 gelecek. 6'lar sadeleştireceğim. Yine 35'i bulabilirim. Şimdi sorumuza gelelim. Buraları sileyim hemen. Karışıklık olmasın. Gözümüz karışmasın. Evet. Şimdi bu soruda A'dan başlamış B'ye gidiyorduk. 3 boyutlu olduğu için düşünmesi bir tık zor olabilir ama biz bu işin altından kalkarız. Buraya başlıyoruz. Buraya 1 yazmayalım. Buraya 1 yazalım. Dolayısıyla buraya da 1 yazalım. Çünkü buraya gelme ihtimali tek bir yoldan. Buraya da 1 yazalım. Buraya iki farklı yoldan gelebilir. Aynı şekilde buraya da iki farklı yoldan gelebilir. Aynı şekilde buraya da iki farklı yoldan gelebilir. Buraya mecbur tek yoldan geliyor. Buraya 3 farklı yoldan gelebilir. 2, bir daha buraya da 3 farklı yoldan gelebilir. Ama şurayı incelediğim zaman 2 yol burada var, 2 yol burada var, 2 yol da burada var. 6 farklı yoldan buraya gelebilir. Kalemimiz çok çirkin oldu. Onu biraz inceltelim. 6 farklı yoldan da buraya gelebilir. B noktası incelersem 6 var, 3 var, bir 3 daha var. Toplamda 6 artı 3 artı 3'ten 12 farklı yolla gelebilir diyorum. Cevabımı işaretleyip geçiyorum. Diğer yolda da yapılabilir belki ama kafa karıştırıcı olur. Bu yöntem gayet kullanışlı. Mesela bazen yolda trafik çalışması oluyor. Adam çizmiş yolu. Yolu çizmiş. Ama diyor ki işte şuradaki yollar kullanılmayacak. Trafik çalışması var diyor mesela. O zaman buradan buraya geçiyoruz. Direkt buraya geçiyoruz. Teker teker sayarken daha kolay oluyor. Öbür türlü kombinasyon yoluyla daha uğraştırıcı oluyor. Daha farklı şeyleri, yöntemleri öğrenmek gerekiyor. O yüzden ben bunu tavsiye ediyorum. Güzel bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.